Yapmıyorum. Ben açık giyiniyorum ama benim bak bak ben namazımı da kılmaya çalışıyorum gibi bahaneler ileri sürenler, kendini haklı çıkarmaya çalışanlar kendilerini dünya üzerindeyken varsın haklı çıkarsınlar. Evladı ile ilgili yapmış olduğu hatalarında varsın dünya telaşesi desin, kendini haklı çıkarsın. Ama وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, o gün günahkar olanlar şöyle hiç utanmadan, hiç sıkılmadan kulluğunu unutup Allahü Teala'ya sorumlu oldukları ibadetlerini unutup da günah işleyen kimselere ayrılın bakalım şuradan. Ayrılın. Dünyadayken senin namazın yoktu. Şöyle ayrılıver bakalım, şu tarafa geç, şu tarafa. Onların, onların şemsiyesi altında kurtulacağını düşünme.